Merhaba arkadaşlar. İşsizlik maaşını size gelen PTT'den mesajda yazan linke tıkladığınızda IBAN numaranızı girdiğinizde işsizlik maaşı yatmayanlar olabiliyor. Bunun sebebi İşkur'da IBAN numaranızın güncel olmaması. PTT üzerinde size gelen mesajdaki linke hangi IBAN numaranızı yazdıysanız İşkur sayfasına üyelik bilgilerinizle girdikten sonra hemen ekranın üst tarafında IBAN numaranız ve kişisel bilgileriniz güncellemeniz gerekir gibi bir yazı var. Ona tıkladıktan sonra açılan sayfada sol alt tarafta IBAN numaranızı yazınız. IBAN numaranızı kaydetmek için yine aynı ekranın sol üst tarafında kaydet butonu var. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra IBAN numaranız güncellenmiştir diye bir yazı göreceksiniz. Bundan sonra sadece beklemeniz gerekiyor. Anında hesap numaranıza da bakabilirsiniz. Hesap numaranıza paranız yatacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Destekçi olalım. Hayırlı kandiller.